Sevgili dostlar, Palikanon Ruhu Eun-seo serisi 2. bölümü iftiharla sunar. Bu bilgelik kaynağının rehberliğiyle Eun-seo'nun manevi deneyimi daha da derinleşti. Artık sadece kendi iç dünyasını keşfetmekle kalmıyor, aynı zamanda evrenin derin sırlarına da ulaşıyordu. Bu yeni bilgelikle donanmış olarak öğrencilerine daha fazla rehberlik etme ve onları manevi uyanışlarına daha da yaklaştırma fırsatı buldu. Eun-seo'nun yaşamı, şimdi öğrencileriyle olan bağlantısı ve evrenin gizemleriyle olan ilişkisi arasında daha da karmaşık hale gelmişti. Ancak bu yeni gerçeklerle dolu yolculuk, onun manevi deneyimini zenginleştirmeye devam etti ve öğrencilerine daha derin bir rehberlik sunma yeteneğini güçlendirdi. Eun-seo'nun meditasyon pratiği ve öğrencileriyle olan bağlantısını güçlendirmek için daha derin bir içsel arayışa girdi. Gece yarısı oturumlarında zihnindeki gizemli varlığın izini sürmeye devam etti. Enerjisinin kaynağını anlamaya çalışırken kendi manevi deneyimini de derinleştirmeye odaklandı. Bir gece meditasyon oturumu sırasında Eun-seo'nun zihnine bir ışık huzmesi doğdu. Bu ışık, ona gizemli varlığın gerçek doğasını aydınlatmaya başladı. Zihinsel bir bağlantı hissettiği öğrencisinin zihnindeki varlık, aslında evrenin varoluşsal enerjisinin bir yansımasıydı. Eun-seo, bu gerçeği kavradığında, öğrencileriyle olan bağlantısının daha da derinleştiğini hissetti. Artık, onun rehberliği sadece bir meditasyon eğitmeni olmakla sınırlı değildi. Öğrencilerine, evrenin derinliklerindeki sırları keşfetmeleri için bir anahtar olarak hizmet etme yeteneğine sahipti. Bu yeni anlayışla Eun-seo, öğrencilerine daha da fazla rehberlik etmek için meditasyon derslerini dönüştürmeye başladı. Onlara, içsel huzur ve manevi bilgelik arayışlarında rehberlik etmekle kalmayıp, aynı zamanda evrenin derinliklerindeki sırları keşfetmelerine yardımcı oldu. Öğrencileri, Eun-seo'nun rehberliğiyle, meditasyon pratiğinin sadece içsel dinginlik sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda evrenin derinliklerine yolculuk yapmak için bir araç olduğunu keşfettiler. Her ders, onları daha fazla aydınlanma ve içsel dönüşüm yolunda ilerletti. Eun-seo'nun yaşamı artık sadece bir rahip olarak değil, aynı zamanda bir öğretmen ve rehber olarak da tanımlanıyordu. Öğrencilerine, evrenin derinliklerindeki sırları keşfetme yolculuklarında rehberlik ederken, kendi manevi deneyimini ve içsel huzurunu daha da derinleştiriyordu. Bu yolculuk, hem Eun-seo hem de öğrencileri için sonsuz bir keşif ve büyüme süreciydi. Eun-seo'nun içsel keşif yolculuğu, gizemli varlıkla olan bağlantısını daha da derinleştirdiği bu dönemde yeni keşifler ve deneyimlerle doluydu. Artık geceleri, meditasyon oturumlarında zihnindeki gizemli varlığın rehberliğini daha yakından hissediyordu.
Onunla olan bu iletişim, Eun-seo'nun manevi deneyimini daha da zenginleştiriyor ve ona öğrencilerine daha derin bir rehberlik sunma yeteneği kazandırıyordu. Ancak bu iletişimle birlikte Eun-seo'nun zihinsel ve fiziksel sağlığında belirgin bir değişim gözlemleniyordu. Zamanla gizemli varlıkla olan bağlantısı, onun bedenini ve zihnini daha fazla zorlamaya başladı. Uykusuzluk ve yorgunluk, onun günlük yaşamını olumsuz etkilemeye başladı. Eun-seo, bu zorluklarla başa çıkmak için daha fazla içsel çalışmaya ve dengeli bir yaşam tarzına odaklandı. Meditasyon pratiğine ve öğrencilerine olan bağlılığını korurken, kendi sağlığına da özen göstermeye başladı. Daha dengeli bir beslenme düzeni, düzenli egzersiz ve meditasyon oturumlarındaki odaklanma, onun sağlığını yeniden kazanmasına yardımcı oldu. Bu süreçte Eun-seo'nun yaşamı daha da karmaşık hale geldi. Artık sadece bir meditasyon öğretmeni ve rehber değil, aynı zamanda evrenin sırlarını keşfeden bir araştırmacıydı. Ancak bu yeni rolü onun manevi deneyimini zenginleştirmeye devam etti ve öğrencilerine daha derin bir rehberlik sunma yeteneği kazandırdı. Eun-seo ve öğrencilerinin içsel yolculukları, evrenin derinliklerindeki sırları keşfetmeye devam ederken daha da derinleşiyordu. Jiwon ve diğer öğrenciler, meditasyon seanslarında her geçen gün yeni aydınlanma ve bilgelik seviyelerine ulaşıyorlardı. Ancak Eun-seo'nun öğretileriyle birlikte bu yolculukta yeni bir hedef belirlediler: Nirvana'ya ulaşmak ve çakraların enerjilerini tamamen açığa çıkarmak. Eun-seo, bir sonraki dersinde öğrencilerine Nirvana'nın tüm dünyevi arzuların ve acıların ötesinde bir varoluş hali olduğunu anlattı. Bu duruma ulaşmak için bedenlerindeki 7 ana çakrayı tamamen uyandırmaları ve enerjilerini dengelemeleri gerektiğini vurguladı. Çakraların her biri farklı bir enerji merkeziydi ve ruhsal, duygusal ve fiziksel iyilik hali için önemliydi. Öğrenciler, Eun-seo'nun rehberliğinde meditasyon sırasında çakralarına odaklanarak çalışmaya başladılar. İlk olarak kök çakradan başladılar. Bu çakra, güvenlik ve hayatta kalma ile ilgiliydi. Eun-seo, öğrencilere kök çakralarını uyandırmaları için toprağa bağlanma ve doğayla iç içe olma pratiğini öğretti. Sonraki haftalarda sakral, solar plexus, kalp, boğaz, üçüncü göz ve taç çakralarını uyandırmak ve dengelemek için çalıştılar. Her çakranın kendine özgü bir enerjisi ve anlamı vardı.
Eun-seo, her dersin başında o gün çalışacakları çakranın özelliklerini ve meditasyon tekniklerini detaylı bir şekilde anlattı. Eun-seo'nun rehberliğinde öğrenciler, her bir çakrayı teker teker açarak ve enerjilerini dengeleyerek Nirvana'ya giden yolda ilerlediler. Çakralarının enerjilerini uyandırmak ve dengelemek, onların ruhsal aydınlanma yolculuklarında kritik bir adımdı. Her çakra açıldıkça, öğrenciler hem fiziksel hem de ruhsal sağlıklarında büyük iyileşmeler fark etmeye başladılar. Bir gün, Eun-seo'nun öğrencilerinden biri olan Minjun, meditasyon seansı sırasında derin bir içsel aydınlanma yaşadı. Çakralarının tamamen açıldığını ve enerjisinin evrenle uyumlu hale geldiğini hissetti. Minjun, Nirvana'ya ulaşmanın eşiğinde olduğunu fark etti. Bu deneyim, onun hayatını sonsuza dek değiştirdi. Artık dünya üzerindeki hiçbir şeyin onu rahatsız edemeyeceği bir huzur ve denge durumuna ulaşmıştı. Eun-seo, Minjun'un deneyiminden ilham alarak, öğrencilerine Nirvana'ya ulaşma yolculuklarında daha da derinlemesine rehberlik etmeye devam etti. Her bir öğrenci kendi içsel yolculuklarında farklı aşamalarda olsa da hepsi aynı hedefe doğru ilerliyordu. Nirvana'ya ulaşmak, onların yaşamlarına derin bir anlam ve amaç katıyordu. Bu süreçte Eun-seo'nun kendi meditasyon pratiği de derinleşti. Kendi çakralarını uyandırarak ve enerjisini dengeleyerek Nirvana'ya ulaşma yolunda büyük ilerlemeler kaydetti. Gizemli varlıkla olan bağlantısı ona bu yolda rehberlik etti ve evrenin derinliklerindeki sırları daha da açığa çıkardı. Eun-seo'nun rehberliğinde öğrencilerinin çoğu Nirvana'ya ulaşmanın ve çakralarını tamamen açmanın eşiğindeydiler. Bu yolculuk onların yaşamlarını dönüştürdü ve onları daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıdı. Eun-seo, öğrencileriyle birlikte bu yolda ilerlerken her bir adımda daha fazla aydınlanma ve bilgelik kazandılar. Bu sonsuz keşif ve büyüme süreci onların hayatlarına derin bir anlam ve huzur kattı. Bir gün, öğrencilerinden biri olan Jiwon, meditasyon sırasında tüm çakralarının enerjilerinin birleştiğini hissetti. Bu deneyim, onun Nirvana'ya ulaştığının işaretiydi. Jiwon, bu deneyimi Eun-seo ve diğer öğrencilerle paylaştı. Bu, onların da motive olmasını ve kendi yolculuklarında daha kararlı bir şekilde ilerlemelerini sağladı. Eun-seo'nun rehberliğinde öğrenciler, evrenin derinliklerindeki sırları keşfetmeye ve Nirvana'ya ulaşmanın yollarını aramaya devam ettiler. Her adımda daha fazla aydınlanma ve bilgelik kazandılar. Bu yolculuk, onların yaşamlarına derin bir anlam ve huzur kattı. Hem kendi içsel dünyalarında hem de evrenin enerjisiyle uyum içinde yaşayarak gerçek anlamda aydınlanmış bireyler oldular.